Vuramadım. Boşlukta ama bana doğru geliyordu. Evet, oradaydı, bana doğru geliyordu. Aha. Aha.
Hı hı. Hava operasyonu. Burada. İkisi de burada. Geldi.
Ay. Sıraya, sırada ya. Biri öldü, biri bomba yedi.
Gelmez, bakma ya sonuçta. Beni izle onun yerine. Sana çok güzel bir hareket göstereceğim. Ah be. Ha, çıkamadım.
Aha.
Ne?
Ne iş? Bak bilmiyordum onu.
Hı, güzel hareketler.
Lan Nova 5 mi? Ha 4 tamam. Dedim Nova 5 mi?
<laughs> Hala Norveç'ten.
Bir. Aha.
Hı.
Güzel vurdun yani o manada. Aha.
Ha, sağ ol.
Beklemiyordum.
Ben de.